Evet, değerli dostlar, iş bilenin kılıç kuşananın demiş atalar. Şimdi beş sene önce dikilmiş olan badem bahçesinde ilk dikimi senesinde bir ön budama yapılmıştı. Onun haricinde bahçeye hiç girilmediğini görüyoruz. Yani makas girmemiş. Şu anda bu bahçemizde <clears throat> dikkatle izleyin, yaklaştırın hatta. Neler yapmamız gerekiyor anlatarak sizlere gösterelim. Şu altta çıkan küçük çepel dalların hepsini alıyoruz. Görüyorsunuz. Hiçbirini bırakmıyoruz. Bunları aldıktan sonra geçiyoruz ağacımızın düz kısmına. Bakın. Bu ağaç asgari seksen santimden taçlandırılmalıydı. Şu görmüş olduğumuz dalların hepsini alıyoruz ve bir şuradan küçük bir taçlandırma yapıyoruz. Ara dalları tamamen temizliyoruz ve burada dal bırakmıyoruz. Ortayı açıyoruz. Şu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi ağacımız gereksiz dallardan tamamen ayıklanmış oldu. Dal dal üstüne kesinlikle gelmesin. Yani aralar açık olması lazım. Şimdi buraya baktığımızda da aynı ağacımız bura tahmini anca otuz beş kırk santim gelir. Buradan taçlandırılmış. Yani bilerek yapılmamış ama kendi kendine ağaç şekil almış zaten. Ne yapıyoruz? Aşağıda tek dal bırakmıyoruz. Evet. Görmüş olduğumuz gibi şuradaki gereksiz dalları da, ara dalları da alıyoruz ve Evet. Üç dala bindirdik. Bunlarda da yön veriyoruz dallara. Yani dalların açılmasını istiyoruz artık bu tarafa doğru. Şunları alıyoruz. Şunları alıyoruz. Ters yönlere doğru dalların evet açılmasını istiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ağacımız şu dakikadan itibaren gerçek ağaç statüsüne girecek ve geniş bir ağ kuracak yukarıda. Yan dallardan meyve verdiği için yan dallara doğru ağacımızı büyütmüş olacağız. Yani ağaçlarda budamada acırsanız istediğiniz statüye, istediğiniz kıvama, istediğiniz şekle ağacı sokma imkanınız yok. Ve dal dal üstüne geldiği zaman, biraz önce göstermiştim. O dal dal üstüne gelen yerden yara alır ve o büyüyerek ağacın tümünü kaplar. Ee, budamadan sonra mutlaka bakır sülfat yapıyoruz. Ağaçların etrafını iz düşümü açıyoruz. Organomineral gübre artı hümik asit veriyoruz. Mayıs ayında ağaç yapraklarımız açtığında, ayaları genişlediğinde, meyveler küçük küçük bilye şekline döndüğünde de hümik asiti yapraktan veriyoruz. Mikroelementli hümik asiti. Bunu verdiğimizde de yapraktan hem fulvi alır hem de mikroelementleri alır ve kökle yaprak arasında iletişimi sağlar. Bu da ağacımızın hem gelişimini hem de meyve doldurma olayını hızlandırır. Ben de dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biz anlatmaya devam edeceğiz.